Watch me go it go it go it go it.
Vazelin sürün, bu sene iyi girecek.
Bismillahirrahmanirrahim. İki işçi bir havuzu 5 saatte dolduruyorsa Madonna'nın üçgen kilodunun yarıçapı kaçtır? Lan bu nasıl soru ama? Ama neyse, boş bırakmış ki. Yağmurda ıslanan Balıkları Koruma Derneği ne zaman kurulmuştur? Nereden bileyim oç? Üçgenin iç açılarının toplamı 180 ise hayatından hangi açıyla siktir olup gidersin? Ne? Tanrım bana bir şeyler olur. Allah kahretsin, BİM'de kasiyer olacağım. Tanrım dansöz olacağım. Bu lanet sorular da ne? Tanrım oh shit, tansiyonum düşmüş ki. Geleceğim ishal oldu. Hocam Nurdi bayıldı. Tüm videoyu bitirdiniz. Allah rahmet eylesin.